Herkese selamlar canlarım. Bugün günlerden cuma. Sevilcan bu tarafa geldi de anne birazdan geleceğim dedi. Bekliyorum. Erken kalktım ben de yataktan. Geç yattım, erken kalktım. Evet, Sevilcan'ımız geldi. Evin kızı Sevilcan'ımız geldi de. Aa, neden şeye basmıyor asansöre? Sevilcan yürüyerek mi geldin kız? Aa. Kız niye asansöre binmedin? Asansöre niye binmedin? Niye yürüyerek geldin?
Asansöre niye binmedim? Spor yapıyorum.
Ana. Evet, baharatlarını koydum. Bunu sostan yapıyorum. Aha. Evet, çok güzel bir şey oluyor bundan. Biliyorsunuz <clears throat> çok da lezzetli oldu. Kokusu bile geliyor. Şey bu. Hani sos yaptım ya, hem biber, közlenmiş biberin kabuğundan hem de şeyden. Şimdi bundan da bakın menemen yapıyorum. Keskin bir renk. Çok harika. Evet. Kahvaltımız böyle. Ha, zeytini de alalım, zeytini. Kız zeytini ne yaptı? Ha. Evet. Hadi bize. <laughs>
Merhabalar.
Evet canlarım, ben biraz daha bugün iyiyim. Bugün günlerden dediğim gibi cuma ve kahvaltımızı hazırlayıp çarşıya çıkacağız kızımla. Bize afiyet olsun, gelin beraber olsun. Kahvaltımızı hazırlayıp, kahvaltımızı yiyip yapıp. Canlarım hazırladım yapıp. Evet canlarım, yüz yüze selamlar, hayırlı mutlu günler, hayırlı mutlu akşamlar. Bugün günlerden cuma. Benim bulaşık deterjanım, bir de çamaşır suyum yok. Bir markete gitmem lazım. Kızımdan para alacağım. <laughs> Borç para tabii ki. Ayın 22'sinde ödeyeceğim çünkü elde hiçbir şey kalmadı. Evde de bir şey kalmadı. Hem elde kalmadı hem evde. Hadi gidelim. Ha bu arada marketten dönüşte sizinle bir konuşma yapacağım. Dertleşme babında. Ha? Ha dedim ya. Şampuanın kokusunu beğendi Batuhan'da da dedi. Klips, Klis, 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 Klis.
Klis değil,
<laughs> Ben ne bileyim ya, ben konuşamayayım. <laughs> O neydi? O neydi Allah aşkına? Bismillahirrahmanirrahim. Anam biri demiş ki çok çok kötü gülüyorsun demiş. Evet ya. Kötü gülüyorum ya. Ne yapayım ben? Evet, şu ATM'den bana para çekip verecek kızcağızım. Borç alıyorum tabii ki. Borç yiyen kesesinden yer. Borç yiğidin kamçısıdır. Bu tür sözler var. Sağ olsun kızım. Son harçlığını aldım elinden. Harçlığı varmış. Dedim kızım böyle böyle. Sağ olsun. Oğlumdan da istesem oğlum da verirdi. Sağ olsun. Torunum gelecek şimdi de. Kızım al motosikletten de çok korkuyorum. Aha geldi torunum. Anam motosikletle de çok korkuyor. Yavrum sen ne yapıyorsun? Oho, kasketini sevdim. Kasketini sevdim. Evet, bunlar şeye gittiler. İşleri vardı. Yakın bir yerde. Ben de evde şey yok. İşte dediğim gibi çamaşır suyu yok. Daha ne yok? Şampuan yok. Az kalmış. Saç kremi yok. Bunlara bakayım. Buralara şunlara bakalım. Ha bu yağdanlık bak camdan. İşte cam olması iyi de şu an bunlara verecek param yok. Izgara şeyleri. Bir bakayım. Kulpu kırıldı benim şeyimin ama tavalar. Şu tepsi. Gene tepsi tavası. Aha. Kaç liraymış bu? Anam ha bu da güzelmiş ama. Kaç liraymış dur bakayım bunu. Saç kavurma ayrı. Benim şey tavamın şeyi yok. Kapağı yok. Şeyi bulamıyorum ya dur. Oo, ben bunu alabilir miyim? Asla alamam. 800'müş. A101'deki bu şeyler. Bak. Canlarım tabaklar. Kaç liraymış tane? Ha bu mu?
29 lira mı? 29 lira. Bu tava ne kadar?
179.
Yüzü. Bir dakika, ha bu tencerenin fiyatı şu mu?
Yok.
Değil mi?
374 mü? Öyle bir şey olmuş.
Öyle mi? Hmm. Evet, öğrenci defterleri falan. A101'e hep gelmiş. Öğrenci çocuklarımıza da başarılar diliyorum. Evet, sıvı yağım da yoktu. Uy, kız düşecek ya bunlar. Bir tane sıvı yağ alayım. Bak şu genelde şehriyeli pilav doğuda yapılıyor. Biz de öyle yapıyoruz. Şu dışarıdan ısmarlamaktansa buna buradan alayım. Yiyor gene. Batu. Salça. Şimdi ben yaptım ya. Ben biberden yaptım. 134 liraymış. Ama bir kiloluğu mu? O mu yani? Karışık salça. Gerçi yapmaya da hiç değmezmiş yani. Ev barkı karıştırmaya hiç değmezmiş. Bu biberimiz kalmadı. Bu niye böyle de bak. Ha bu isotmuş. Bu biberimiz kalmadı. Bak kahvaltılık sos. Ha bu Sercan yaptırmıştı bir kere acuka. Ha bu. Meyve yiyesim var. Meyve hiç yok evde. Kız bu da niye böyle olmuş? Yok almayayım ya. Şu benim de şeyim yok da ütü masam. Askılık ütü masası şu neylikmiş kız? Ha. Fiyatını öğrenemedim. Abi ütü masası kaç lira yavrum?
350.
350'ymiş. Halı var.
Şöyle bu ne halısıymış? Pamuklu desenli banyo klozet halısıymış. Anam şuna bak. <laughs> Anam gittik şey ne kadar çok seviliyor. Şuna bak kız küçücük. A101'de de kavanozlar var. Evde size şu bardak hikayemi anlatacağım. Dün akşam yaşadığım. Koskocaman yıllardan beri o bardağı saklıyordum. Ta sanat yıllarımdan beri. Evet, A101'de böyle saklama kapları. Ay şu çok hoşuma gitti. Bu ne? Aa, tahta kesme tahtası ama bambu kesme tahtası kaç liraymış? Bulalım durunun fiyatını. Canlarım 149 liraymış. Şuradan da altına koymalık. Bak şu tutuyor herhalde onu. Bak. Ay harika bu. Gider mi ben maaşımı alana kadar ya? Kaybolur mu bu? Ay öne al doğra küçük bir sofra gibi. Aha benim şarjım da bitiyor. Evet canlarım, şimdi kutu açılmış. <laughs> Açılışımıza kız ne diyeyim ben Allah'a. Kutu açılışımıza başlayalım. Bu benim gelen tripod. Benim ilk başladığım şeyde özel bir tripod bu. Aslında Vatan Video'dan, video nereden çıktı ya? Vatan <laughs> Elektronik'ten almıştım ben. Orada yoktu ve aynı tripodu aynısını şey yaptım. Çünkü Yasemin'in tripodu tam insana bakmıyor. Tam insana bakmıyor. Yani onu istediğin yöne geçiremiyorsun. O yüzden ben kendi ilk tripodumla ve onun şeyi de var. Bu ilgilenenler için gösteriyorum. Birazdan konuşmamıza başlayacağız. Aynen böyle de çantalı. Bunu böyle kuruyorsun, sırtına alıyorsun. Şuradan da ayarını yapıyorsun. Birazdan ilgilenenler için söylüyorum. Rahat oynar başlıklı, döner başlıklı. Alt, üst, sağ, sol, yan. Her tarafa döndüğü için ben kendi tripodumu aynısından almaya çalıştım ve aldım.
Çünkü video çekip ilgilenenler vardır. Onun için anlatıyorum. Evet. Şu. Ve bana ilk şeye başladığımda yıllarca ben bunu kullandım. Hatta bir tane daha getirttirmiştim kendime. Bakın. İşte bak bunu aşağı. 190 derece aşağı indirebiliyorum bunu. Burasından şuradan şu yukarı çıkıyor. Oy dur. Başka tripodum olmadı için elimde. Kıza da unutturdum çektirmeyi. Ha, bu da böyle çıkıyor yukarı doğru. Şuradan. Buradan iki kat açılıyor. Evet, bir de aşağıdan alttan açılıyor. Bu profesyonel bir tripod. Şuradan da şu çıkıyor. Şuna istersen tam çıkarıyorsun, istersen şunu çıkarıyorsun. Buna şu başlığını takacağım. Ayrıyeten de başlığı.